Muğla merkezi terk ediyoruz. Tekrar Akyaka'ya dönüyoruz. Çıkma deyince çıkıyorlar. Ha, yol güzel değil mi ya? Buraların da bu yollarını seviyorum. Sağda solda her yerde çiçekler.
Took a walk in my neighborhood, two in the morning, by the SkyTrain station. The streets were full of junkies and homeless, and they all wanted something. They all wanted something.
Harikasın baby. Harikasın. Evet, Akyaka'ya geldik tekrar. Akyaka'mıza geldik. Evimize geldik. Çadır kurulu olunca ben evimiz diyorum oraya. Hoppa.
Şuralarda bir yere eğileyim motoru da. Biraz vakit geçireyim. Promur neresi? Dün güzel gezdik buraları. Bir de motorla gidelim bakalım. Azmak Deresi'nin kenarında da bir yerde bir çay içeyim. Buradan yol çıkıyor muydu ya? Evet, Azmak turları devam ediyor. Güzeldi güzel. Dün tur yaptım. Harikaydı. Ha, buraya eğileyim bir yerlere. Sonra çay içeyim bir yerlerde. Ya da soda içeyim, ne bileyim, bir şeyler içeyim. Oo, motoru eğlediğim yere bak. Tam tarihe eğlemişim ben motoru. Hadi bir daha dal. Hop.
Evet, kamp alanına geldik. Nereden dönüyorduk? Buradan dönüyorduk. Bu yol benim çadıra çıkıyor. Aynı zamanda da tuvalet yolum. Tuvalete de gidiyor. Tuvalet solda. Hedefiniz solda diyor. Ben çadırı kurmadım ki. Çadırı hedef gösteriyor bu. Aa, o da ilginç yani. Ha, benim çadır orada. Şuradan dalalım ya. Baba, bir şey yoktur inşallah. Şöyle eğilelim. Bugünü de böylece bitirelim. Hava mis gibi. Oh. Çay keyfimi de yaparım. Ondan sonra çadırıma geçerim. Yarın sabah da öğlen gibi Datça'ya doğru yola çıkacağım. Evet, akşam çayımızı içerek, stüdyomuzda çalışarak <laughs> günü bitiriyoruz. Çayımızla veda edelim. Hadi dostlar, kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Ben çayımı içeceğim. Ee, abone olmayı, beğendiysek beğenmeyi, e, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın kahvaltıda görüşürüz. Hadi bay bay. Şu karşıdaki o büyük çadırlarda adamlar sezonluk kalıyorlar burada. Yazın üç ay. Kurulu zaten herhalde, her sene onların orada kurulu hazır. Belli bir ücret ödüyorlar. Yazın üç ay Akyaka'nın tadını çıkarıyorlar. Çok güzel bir şey. Ormanın içinde. Önü deniz. Aşağı taraf kumsal. Çok imrendim ya şimdi. Gerçekten imrendim yani.
Kimisi de karavanını çekiyor. İleride karavan alanı da var. Karavanını çekiyor bir sezon boyunca. Bakalım ileride bir karavan alırsam ben de öyle yapacağım. Bu arada hafızadan telefona yüklüyorum. Edit yaptım yine. Bugün bir ara. Çok iyi ya. Yazın burada üç ay müthiş zaman geçer ya. Yemin ederim. Çok güzel zaman geçer. Bakım da var. Elektrikler, ilaçlama yapılıyor. Kireç dökmüşler her yere. Çok güzel yani. Dostlar ben çadıra geçtim. İstirahat edeceğim. Çayımı falan içtim. Ee, yarın için ne yapacağız? Yarın için buradan çıkacağız kahvaltımızı yapıp. Ee, Datça'ya geçeceğiz. Marmaris üzerinden. Ee, Datça'da e, Datça'yı gezdikten sonra Datça'da bir gün kalmayı düşünüyorum. Sonra tekrar Marmaris'te bir yere yerleşirim gibi geliyor. Çünkü ondan sonra Turunç, İçmeler, o bölgelere gideceğim. Bu bölgeleri gezeceğim. Ee, daha sonrası zaten Kaş, Fethiye, Ölüdeniz, Kelebekler, Kelebekler Vadisi derken Antalya'ya kadar gitmiş olacağız. Ama hangi tarihte Antalya'da oluruz bilmiyorum. Benim sıkıntım Temmuz sıcağında Akdeniz'de olmak. Ee, ona nasıl bir çare bulacağım hala bilmiyorum. Temmuz sıcakları bastırınca Akdeniz'den Karadeniz'e mi geçeyim? Yoksa normalde Hatay'a kadar biliyorsunuz planım öyle. Ama Temmuz sıcaklarına Akdeniz'de yakalanmak çok kötü olacak benim için. Bilmiyorum, onu düşünüyorum yani, kara kara şu an düşünüyorum. Ne yaparım ne ederim ileride karar vereceğim. Şimdilik herkese iyi geceler. Ben montumu giydim. Niye giydim? Gece soğuk oluyor yine de. Her ne kadar gündüz sıcak olsa da gece soğuk oluyor. Tuvalete falan kalkıyorsunuz, üşüyorsunuz kısa kolla. Ee, o zaman hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi esirgemeyin. Bildirimlerinizi açın. Ee, hoşça kalın. Hadi iyi geceler.
Dün akşam bağıra bağıra küfrede küfrede sohbet ettiler ve çöplerini buraya böyle bırakıp bütün pisliklerini, yani aslında bu attıkları şey pislik değil. Kendileri pislik. Yetişememiş, karakterize olamamış, ailesinden eğitim görememiş, öğretmeninden eğitim görememiş. Zaten iki laflarının birisi küfürdü. Gece bire ikiye kadar küfrede küfrede sohbet edip bütün pisliklerini de oraya atıp gittiler. Bir de her yerde çöp tenekesi var. Yani her yerde çöp tenekesi var. Ailesi yetiştirememiş. Ailesini yetiştiren ana baba da ailesini yetiştirememiş. Öğretmeni yetiştirememiş. Öğretmenini yetiştiren hoca da öğretmenini yetiştirememiş. Yani yok ya, biz bu ülkeyi hak etmiyoruz, ben açık söyleyeyim. Biz bu güzelim ülkeyi hak etmiyoruz. Kesinlikle hak etmiyoruz. Yazık ediyoruz bu ülkeye. Bir kedi bile pisliğini gömüyor. Kedi ya, bildiğimiz kedi hayvan yani. Neyse. Sabah sabah bu da bir günaydın merasimi olsun. Şu an ekmek almaya gidiyorum. Ee, marketten ekmek alacağım. Ondan sonra çay yapacağım, kahvaltı yapacağım. Sonra yola çıkacağım Datça taraflarına doğru. Hatta Datça'yı da geçip daha da ilerisine gidebilirim. En uca kadar, o ince yarımadanın en ucuna kadar gidebilirim. Orada antik kent var, oraya kadar gidebilirim. Tarihi yerler var, oraya kadar gidebilirim. Rastgele çadır atabilirim oralarda. Bilmiyorum işte, yolda biraz da doğaçlama yapacağız. Şarjlar bitti. Powerbanklarım falan. Bir kapalı bir yerde kalıp onları da doldurmam lazım. Powerbank yüz binlik. Dolması on sekiz saat sürüyor. Bir yerde kalmam lazım. Bir yerde bir otel pansiyon yapacağım ama nerede yaparım bilmiyorum.
Şu güzelliği kirletiyorlar ya. Ya bir de bende mi bir şey var bilmiyorum. Hep benim yanıma geliyorlar. Mıknatıs var, çekiyor sanki abi. Bu tür adamlar hep benim yanıma geliyor ya. Bakıyorum koca kamp alanında böyle bir şey yok. Gece iki olmuş, bağıran hiç kimse yok. Bir tek benim yanımda. Kaç kere rastladım buna, kaç kere. Mıknatıs var ya, çekiyorum resmen milleti ya. Kıçı kırık büfe şuna otuz lira yazmış. Yazmamış daha doğrusu da kasaya gidince fark ediyorsun. Söylüyor sana, okutup söylüyor, fiyatlarını yazmamış. E sen uyanıksın da onlar uyanık değil mi? Sen uyanıksın çünkü fiyatını gördüğün zaman almayacaksın. Onlar uyanık, fiyatını gördüğün zaman almayacağını zaten biliyorlar. Çünkü pahalı sattıklarını biliyorlar zaten. Şu üç üç buçuk sene önce bir liraydı markette. A yüz birde, BİM'de. Hadi dört sene önce diyelim bir liraydı. bir, bir. otuz kat. <laughs> Gülüyorum bazı şeylere. Ha şimdi yine A yüz bire gitsen sekiz lira. yedi lira. dokuz lira her neyse. otuz liraya. otuz lira. Büfe ya, bildiğim bir büfe yani, şey değil. Turistik bodrum, işte özel bir alan, işte herkesin giremediği bir alan falan değil. otuz. Yani bu piyasanın müşteriden müthiş bir dayak yemesi lazım abi. O dayağı da bence bu sene yemeye başlayacaklar. Turizm yerleri bu sene ağlayacak abi. Ağlayacaklar. İş yapamayacaklar belli. Çünkü fiyatlar aşırı yüksek. Kimsenin zaten alım harcama gücü olmayacak. Dolayısıyla bu, bu fiyatlar düşecek düşmesine de önümüzdeki sene daha da kötü olacak. Maaşlar artmıyor zaten. Faizler yüksek. İnsanlar paralarını koymuşlar bankaya. E kim harcayacak? Ya Cumhuriyet tarihinde böyle bir şey görülmemiştir ya. Böyle bir azmak, böyle bir kudurmak fiyat anlamında. Bu arada ben de simit aldım. İki simit bir poğaça aldım. Bu tatil yerlerinde A yüz birin BİM'in dışına çıktığın anda müthiş kazık yiyorsun. Ne alırsan, neyi nereden alıyorsan. Çıktığın anda direkt dört katı, beş katı bundan başlıyor yani fiyatlar. üç katı, en az üç katı. Yani aynı üründen bahsediyorum dışarıda. üç katı, dört katı, beş katı.
Maalesef böyle. O yüzden ben diyorum ki, yani o yüzden diyorum abi, bir de A yüz birler bimler falan olmasa arkadaşlar, şu elimde gördüğün şeyi yüz lira. yüz liraya alırsın. Bir, bir tane sakızı on liraya alırsın. Maalesef. Herkes az çalışma derdinde. Herkes az çalışıp çok para kazanma derdinde. Aa, şarj etmemiş bunu ya. Tüh. Koyalım da şarj olsun. Evet, bugün bir değişiklik yaptık, yaptık. Simitimiz var bugün. Bir de poğaçamız. Bugün böyle takılacağız. Hadi bana afiyet olsun. Şey, ses deneme bir iki. Evet dostlar, Muğla Akyaka Orman Kamping'den çıktım. Şimdi Datça'ya doğru gidiyorum. Hatta mümkünse Datça'nın da daha ilerisine. Bir tane burun var. Orada antik kent var. Oraya doğru gidiyorum. Kalacağım yer belli değil. Doğaçlama gidiyorum. Çok güzeldi. Akyaka Orman Kamping. Birkaç hayvan dışında işte gece ötüp konuşabilen, sabah konuşmayan, çöpünü orada bırakan birkaç hayvan dışında iyi geçti. Zaten dün Muğla merkeze gittim. İşte öncesi gün Akyaka'yı biraz tanıttık gücümüzün yettiğince. Şimdi de asıl olan yola devam ediyoruz. Asıl olan şey yol zaten. Şurada kartı bırakacağım. Kayıt olduğum kartı. Şunu ben iade edeyim size.
Evet, Datça'ya kadar yolumun üzerinde pek duracağım bir yer yok. Ama ben yine sağda solda bir şeyler gördükçe mutlaka duracağım. Marmaris'te durmayacağım çünkü tekrar geri bu tarafa döneceğim için Marmaris'i de zaten bir gün kalmayı düşünüyorum. O zaman da Marmaris'i gezerim. Hatta Marmaris'te iki gün kalıp diğer gününde Turunç taraflarına gidebilirim. İçmeler taraflarına gideceğim. Falan filan. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Evet, şu an Akyaka'nın kenarından geçiyoruz. Akyaka'yı merak eden yeni aboneler önceki bölümleri izleyebilirler. Akyaka'yı gezdiğim bölümleri. Tekne turu falan yaptım. Azmak Nehri'nde. Akyaka güzel bir yer. Yani ben beğendim. Ama tabii Türkiye'de genel olarak bir pahalılık söz konusu. Her yer aşırı pahalı kardeşim. Yani yerli turist gelecek de burada on bin lira emekli maaşıyla tatil yapacak. Mümkün mü ya? Yabancı turist de doların para etmiyor diyor. Bana pahalı geliyor Türkiye diyor. Bilmiyorum yani bu sene turizm nasıl olacak buralarda? Ha, bu sene turizm Türkiye'de ölü olacak bence ya. Ben söyleyeyim yani şimdiden. Çoğu yerli insan, hani parası olan için demiyorum. Yani milyon milyarlık adamları zaten onları saymaya hesaplamaya gerek yok. Tutup da milyarlık trilyonluk adam da mı gelip burada tatil yapmayacak sanki? Ama onlar işte piyasayı canlandırmaya yetmiyor.
Akyaka, kendine iyi bak. Teşekkür ederiz her şey için. Görüşürüz. Marmaris üzeri Datça diyoruz. Vallahi bir yerde taş çatlasa iki gün kalacaksınız. Üçüncü gün, üçüncü gün orası, yani yol buram buram çağırıyor yani <laughs> üçüncü gün. Yol buram buram çağırıyor. Ya aslına bakarsan her gittiğin yerde bir gün kalacaksın da. Hani ben gezmesem, yani vlog çekmesem her gittiğim yerde, ama ben vlog çekmesem başka türlü olurdu yani, onu hiç söylemeye gerek yok yani, farklı olurdu. Evet, Marmaris düz.
I've heard it all before. You can rely on me. A story wrote for free in my drawer. Shall I turn a page? Will this end the same? A story also lame. Feel my rage.
Evet, Datça yüz, Marmaris yirmi dokuz. Geze geze gideriz, acelemiz yok. Sağa sola baka baka.